Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size e, Kiralık Aşk'ın en güzel bölümlerinin en güzel karelerini size bir şekilde güzel şekilde sunmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Haydi e, hep beraber siz izleyelim ve güzel güzel yorumlar yazalım. Kanalıma da abone olup videomu da beğenmeyi unutmayalım. E, bu gibi videoları anında izlemek için bildirimleri açmalısınız. Haydi seyirler.